Merhaba arkadaşlar. Bugün e, hiç video çekeceğim diye bir şey düşünmemiştim. Hatta bir süre boyunca video çekmeyi de düşünmüyordum. Sonra e, bir tane beni izleyen birisi yazdı. Fan falan demek istemiyorum. Kimin tam ismini bilmiyorum. E, bir Korece bir ismi vardı <laughs> çünkü. Neyse sonra e, o da dedi ki ben işte shifting yapamıyorum. Onunla ilgili video çeker misin? Ben de dedim ki abi aha fikir. Sonra orada bir aydınlanma yaşadım. Ondan sonra on birinci sınıf çok zor olduğu için ve ben çok az vakit ayırabildiğim için o yüzden çekemiyorum diyebiliriz. Ama bu demek değil ki İpek asla video çekmeyecek. Tabii ki çekecek. Ama ilk önce kahvemizi yudumluyoruz. Kahvenin önünde kalp var. Bence bayağı hoş. Bir de arkadaşlar eski okul formamı giydim. Şu altındaki. Çok güzel değil mi? O kadar rahat ki yani. Keşke okulu bırakmasaydım bile dedirttirir. O kadar rahat geldi şu an. Ya da benim eşofmanım yoktu. Şu an onu giydiğim için rahat geldi. Bilmiyorum. Yüksek ihtimalle ikincisi. Neyse. Şimdi bir insan neden shifting yapamıyor olabilir? Bunları hemen araştırdım. Sonra ee, shifting sayfalarından buldum genelde. Sonra onları hepsini mixledim. Ara vermeniz gerektiren belirtiler var. Hani ya da mesela direkt bırakmanın, ara vermeniz gerekiyor yani bir süre. Şimdi ilk önce ara vermeniz gerektiren belirtilerden başlıyoruz. Normalden daha fazla agresif olmanız, sürekli aç hissetme, motivasyon sıkıntısı. Bu arada ben e, motive edici şeylerle ilgili birazcık açıklayacağım birazdan. Shifting'den şüphe etmek, su içmenize rağmen susuzluk sıkıntısı, umutsuz hissetmek, sürekli uyuma isteği, enerji kaybı, duygusal değişiklikler, gitmek istediğiniz evrenden sıkılma. Yani en sonuncusu bende de oldu mesela. Şimdi neden shifting yapamıyorsun diye bir posta geçiyoruz. Yorulmuş olabilirsin. Ee, iki üç gün gibi kısa molalar verebilirsin. Hani motivasyonunu geri kazanmak için. Bol bol su... Ya ben bu su olayını bilmiyorum ama her sayfada falan vardı su içmeniz gerektiğine dair. Metotları doğru yaptığınıza emin olun. Yani aslında mesela hani kolun böyle yerine böyle olsa çok da sıkıntı değil. Ama senin hani amacın önemli birazcık da. Güvenilir subliminaller dinlediğinizden emin olun. Ee, Eurofya subliminal var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Onu takip edebilirsiniz. Benim arkadaşımın şeyiydi. Diğerlerini bilmiyorum. Hiç subliminal kullanmadığım için. Meditasyon yapmaya özen gösterin. Meditasyon konusunda hmm, bende bir üç yüz tane şey var. Tütsü.
Onlardan kullanabilirsiniz. Mangolu alın bu arada alacaksınız. Mükemmel bir kokusu var. Hani meditasyon yapmak zaten çok da zor bir olay değil. Ayrıca sizin de em, ruhunuzu, bedeninizi dinlendiriyor bence. Şey, ben bunu birisiyle konuştuğumda hani birazcık dindar bir insandı. E, namazın da aynı etkiyi verdiğini söylemişti. Bilmiyorum, dine çok bağlıysanız eğer namazı da kullanabilirsiniz bence bu konuda. Eğer o da hani sizi rahatlatıyorsa bence olabilir. Skriptinizi yenileyin. Eğer hani inancını kaybettiysen böyle tekrar yazarken bir heyecan eklenir diye düşünüyorum. Metot değiştirin. Kendinize uygun metodu bulmanız gerekiyor. Ama böyle hani günde bir metot falan değiştirmeyin. Mesela bir metodu bir hafta deneyin. Hiç belirti almıyorsanız artık bırakabilirsiniz. Ya da o kadar kullandığınız sonra bakın Tonguç Akademi'nin canlı yayını başladı yine. Neyse. Tamam, birazdan gireriz. Ee, zaten beş dakika geç başlatıyorlar. Evet, başlıyoruz. Neye başlıyoruz? <laughs> Ha, e, hani bir hafta denediniz. Bir iki gün ara verin isterseniz. Hani eğer yorgun hissediyorsanız kendinizi shifting konusunda e, olumlu düşünceler barındırın. İşte bugün yapacağım vesaire. Mesela TikTok'ta karşınıza çıkar böyle bugün işte şanslı kişi sensin yapacaksın falan diye. Mesela onlar da insanların motive-, motivesini arttırır bence diye düşünüyorum. Mutlu olmaya özen gösterin. <laughs> Video çektim en son, tuttu arkadaşlar. Biraz üzüldüm, ben ünlü olmak istemiyordum çünkü. Evet, odaklanma sorunu yaşayanlar için önerilenler. Uykunuzu düzene sokun. Eee, yani mesela on ikide yatın, dokuzda falan kalkın. Böyle hmm, size bir tane ders çalışma rutinimi göstereceğim. Bir gün yani videosunu çekmiştim ama atmadım. Birazcık kanalıma alakasız olmuştu ama bir gün çekmeyi düşünüyorum tekrardan. Eee, gece dörtte kalkıp ders çalışma rutinim vardı ve bayağı iyiydi yani. Onu bir gün videosunu çekeceğimi düşünüyorum. Yani hem ben L G S öğrencisi olsam öyle çalışırdım diyeyim. Gerçi L G S'de o kadar basit bir sınav ki arkadaşlar. Yani sadece em, mesela benim tek eksiğim hiç soru çözmememdi. Matematikte soruların türlerini bilmiyordum. Zaten ben girdiğimde... Ay bir saniye şey oldu. <laughs> Neyse tamam. Ben sınava girdiğim zaman şeydi böyle... Hmm, soruları görmemiştim. Hani çok çözmemiştim. Bir de zaten hiç çözemiyordum başta. Sonradan baktım abi, hani sınav bitti, birkaç gün sonrasında baktım ya da bir yıl sonrasında da olabilir. Hani çok basitti. Ee, sadece fazla soru görmek önemli yani. Konular hiç zor değil yoksa. Yani EBOB EKOK var. Bunu da yapın.
Düzenli kahvaltı yapın. Kahvaltı gün içindeki en önemli öğündür. Sosyal medyadan uzak durun. Sosyal medya her türlü şey olduğu için birazcık da baş ağrısı yapabilir. YouTube da bir sosyal medya ama neyse artık. Ekran başında çok fazla zaman geçmeniz göz, baş ağrılarına neden olabilir. Doğru yani. Olumsuz fikirlerden kurtulun. Hem bu hem enerjiniz için ve inancınız için de önemli bir madde. Stres yapmayın. Ben çok stres yapan bir insanım. Metodları denerken stres ve kaygı odaklanmanızı zorlaştırabilir. Egzersiz yapın, rahatlayın. Shifting routine diye paylaşmış. Ben bunları çok okumadım bu arada. Sadece yani bazı kısımlarını okumuştum. İlgimi çekenlere S S aldım sadece. Günde en az, ya şuraya falan mı koysam? yedi dakika geçmiş, ben şuraya, şimdi mi şuraya koysam diyorum. <laughs> Günde en az iki kez meditasyon yapın. Meditasyon her türlü olabilir. Yorulmanız ve rahatlamanız için yani yoga yapabilirsiniz. Tüm gün iyi bir ruh hali içinde olmaya çalışın. Ben yoga yaparken inanılmaz yoruluyorum. Öyle böyle değil yani. Beni çok yoruyor yoga. Ama ım, daha basit hareketleri vardır herhalde. Ben böyle titreye titreye falan yapıyorum. Bir tane şey var. on beş dakikalık stretch full body diye bir şey var. Hani tüm, e, tüm body'nizi şey yapıyor. Esnek. Onu yapabilirsiniz. Hatta alta isterseniz linkini falan da koyarım. Bayağı rahat bir şey. Ve rahatlatıyor da bence harbiden. Böyle spor yapmış gibi hissediyorsunuz. <laughs> Bolca hem streslenmeyin ve rahat olun. Bolca su ve sıcak bir şeyler içmeye de dikkat edin. Kahvemizi yudumluyoruz. Pozitif düşünün. Sevdiği, pozitif düşünün. Sevdiklerinizin yanına gideceksiniz. Daha güzel ne olabilir ki? Sevdiğiniz şeyleri yapmaya dikkat edin. <clears throat> Arkadaşım bir şey yapmış. Neyse tamam. Kitap okuyun. Ee, sıcak bir duş alın. Film, dizi izleyin. Hani mesela Harry Potter, <laughs> Harry Potter izleyebilirsiniz. Yani gideceğiniz yer orasıysa. Bu süreçte en önemlisi inanç ve ruh halimizi pozitif tutmak. Ön devam ediyoruz. Olumlama örneklerine geçtik. Ben bunları nereden buldum? Ha, Shifting Reality T R'den bulmuşum. Tamam. Evet, yani bunları söyleyin. Sürekli içinizden söylemeniz gerekiyor. İşte bu gece başaracağım. Bugün istediğim gerçekliğe gideceğim. Arkadaşlarım beni bekliyor. Oradaki crushlarımı göreceğim. Başarabilirim. Şu anda shifting yapacağım. Ee, şu anda istediğim gerçeklikteyim. Bu metot ile başaracağım. Shifting yapmak çok kolay. Orada beni bekleyen bir hayat var. Kısa süre içinde shifting yapacağım. Yani sürekli hmm, bu tür şeyler söylemeniz gerekiyor. İşte evime gidiyorum vesaire falan.
Çok eğleneceğim gibi. Ay bir saniye. S S'ler gitti. <laughs> Gün içinde bir tane de Indie Shifting'den aldım. Indie Shifting beni takip ediyor. O yüzden sevdiğim bir shifting sayfası arkadaşlar. Bence takip edin. <laughs> Yani üç dört tane var zaten maksimum beni takip eden shifting sayfası. Onlardan biri de Indie Shifting olduğu için buradan ona kalbimizi yolluyoruz. Bugün gidiyorum. Shifting çok kolay. Artık evime gidiyorum. Bunu gün içinde söylüyorsunuz. Zaten başarmıştım ve bugün yeniden yapıyorum. Beni beklemelerine gerek yok artık çünkü başarıyorum. Yaparken de şimdi evrenime geçiş yaptım. Gerçekten yaptım. Gözlerimi açacağım. Artık oradayım. Her zaman inancım tamdı. Başardım. Evime geldim. Şimdi neden shifting yapamıyorsun? Gene böyle bir şey. Yani ben bunları birazcık karışık esas aldım. O yüzden karışık anlatacağım. <laughs> Dikkat dağınıklığın olabilir. İşte bunun için de meditasyon yapıyorsun. Motivasyonun düşük olabilir. Yanlış metodu seçmiş olabilirsin. Ara vermen gerekebilir. Hani çok yorulduğunda. Shifting'in gerçekliğine dair inancını kaybetmiş olabilirsin. Evet, bu kadardı videomuz. Yardım etmeyi çok isterim. Yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere.